Herkese merhaba. Bugün sizlerle ikinci gece, yani korkutucu bebek, daha doğrusu The Baby in the Yellow ikinci gecesini oynayacağız. Part iki yani. Bu arada bir açıklama yapacağım. Bu video on like gelirse Poppy Playtime biri oynayacağım. Eğer on like gelirse Poppy Playtime biri oynayacağım. İyi seyirler dilerim. Şimdi buzdolabından biberonumuzu almalıymışız. Ben kendimi öldürmek istiyorum. Burası ne ki ben öküzüm amına koyayım. Ne diyor? Biberonu bul. Nerede ki? Heh. Görmedim lan. Oğlum açtım burayı, görmedim. Biberonu bebeğe ver. Daha yeni burada yoktu bak. İşler gittikçe anormal olmaya başlıyor. Yani bu gözünü görseniz var. Göze bak oğlum. Hayatımda bu kadar korkunç bir bebek görmedim dostum. Biz yokuz. Lan bak. Bunu ilk oynadığımda çok sinir olmuştum ya. Abi vallahi çok sinir oluyorum buna ya. Oğlum gelsene. Çok gıcık bir şey bu. Ya Rab ya Star, bak bak. Poppy Playtime birde bir sahne var bilirsiniz. Kapının arkasından Huggy Wuggy böyle bakıyor. Ya or... Gel bak gel. Şekilden şehire girme oynuyoruz şu an arkadaşlar. Burası neresi? Aa, birinci bölümde burası açık değildi. Demek ki bakıcı eve gelmiş. Bu ne? Çocuk burada ne çizmiş oğlum? Acil durumda camı kır. Demek ki olaylar biraz kötüye doğru gidecekmiş. Pardon, Arda Güler yine gol atmış. Bu Arda Güler ne ya buna? Ben golsüz. Oh oh oh, neydi lan? Dostum sen şaka yapıyorsun. Dostum bunu Kapıcı Veysel'i göstermemiz lazım. Kapıcı Veysel. Çocuğu alır mısın dostum? Neyse lan, şaka şaka. Şaka şaka. Ö, ö, ö. <laughs> Burası neresi? Ne oluyor? Bebeğin içini görüyoruz lan.
Oha oğlum. O neydi lan? Abi ben gördüm de aynı. Oha. Çok korkunçtu lan. Böyle e, fener balıkları olur ya. Aynı onların yüzüğü var ya. Ben ne yapıyorum lan? Bunu okumak istemiyorum. Çocuk bak seni okumak istemiyorsan söyle okumayalım yani. Bak bir de gülüyor şerefsiz. Hop hop hop. Baba koyayım. Böyle kaçmış korkmuş. Çık ve kapıyı kapat. Kapatsın dur. Burası açık mı dostu? Dostu burası niye açık değil ya? Abi ben Suri bak bizim e, Ahmet, daha doğrusu Mahmut, Ahmet iki arkadaş e, bir şuraya kıvrılıyor. Diğeri de şu kenara kıvrılıyor. Yatıyorlar. E, dostum ben buraya gizli bir yer yapmıştım. Abiniz biliyor bu işi. E, kusura bakmayın abiniz değilim ama ne yapalım, biraz proyuz. Ay yap. Gerek yok, gerek yok. Teşekkür ederim. Abiniz biraz pro, o yüzden yani sakin olun. İşler yolunda. Siz yeter ki sakin olun dostum. Fotoğraflara bakmaya geldim buraya. İnternette görmüştüm burayı. Bakmaya geldim. Resim yarım kalmış gibi. Bu yapımcıların logosu değil mi? Yani bu, bu üstteki de bebeğin logosu. Yani spoiler vermek istemiyorum ama hatırlarsam burada bir kedi kovalıyorduk. İçeriye yürüyorduk. Yani tam olarak öyle hatırlıyorum. Çünkü bir kere daha oynamıştım. Burası ne işimize yaradı? Şu an onu anlamadım. Ahmet ve Mahmut'un yattığı yer burası. Ee, onu da göstermiş olalım dedik yani. Ee, nasıl burayı da kapatalım. Bak tam burada çıkıyordum. Buradaki gri şey var ya. Nokta üzerine bak. Oğlum bak. Fener balığı gibi yüz vardı lan. Çok korkunçtu. Çok. Bayağı korkunçtu. Çok korkunçtu. Kapıdaki kim? Kapıcı Veysel geldi. Kanka sen şaka yapıyorsun ya. Dostum kapı... Ben biliyorum ama kapıcı Veysel gelecekti.
Kapıcı Veysel geldi. Dostum, bugün Kapıcı Veysel'i çok seviyoruz. Yani sevgi mesajlarınızı göndermeyi unutmayın. Yorum yapın dostum. Car Parking üç. Neyse, bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk. Güle güle, kendinize iyi bakın dostlar.